Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzla Çözüm Var kitabımızdaki soruların çözümüne başlayalım. İlk olarak problemler çıkıyor karşımıza. Problem çözmeye bir an önce başlayalım. Örnek problem vermiş. Ben 11 yaşındayım. Kardeşim benden 8 yaş küçüktür. Buna göre ikimizin yaşları toplamı kaçtır demiş. Çocuğun 11 yaşında olduğunu, kardeşinin ondan 8 yaş küçük olduğunu, dolayısıyla aradaki farkın 3 olduğunu söylüyor. Dolayısıyla yaşları toplamının 14 olduğunu göstermiş kendi örnek probleminde. Birinci problemimize baktığımız zaman 9'dan bir önceki ve bir sonraki sayıların toplamı kaçtır diyor. Birer ritmik saymada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 şeklinde ifade ettiğimizde 8, 9 ve 10 şeklinde sayıların ilerlediğini görüyoruz. 9'dan bir önceki sayı 8'dir. Sonraki sayı 10'dur. İkisinin toplamını soruyor. 10 ile 8'in toplamı arkadaşlar 10 artı 8 18'dir diyebiliriz. İkinci sorumuza baktığımızda 19 sayısına ulaşmak için 12 sayısına kaç eklemek gerekir diyor. Burada bir verilmeyen toplanan sorusu söz konusu. Bize 12 ile hangi sayıyı toplarsak 19 sonucuna ulaşırız. Toplam 19 olur. Bu soruyu soruyor. Arkadaşlar verilmeyen toplamı bulmak için verilen toplananların toplamından toplam sayıya kadar sayarsınız. 12'den 19'a kadar sayarsınız. Kaç tane saydığınız sizin buradaki verilmeyen toplamınızı ifade eder. Yöntemlerden bir tanesi budur. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Kaç sayı saydık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sayıdır. Doğru cevabımız 7 olacak dolayısıyla. Bu sorunun cevabını biz toplam sayıdan, toplama işleminin sonucuna toplam diyoruz arkadaşlar. Toplam sayıdan verilen toplananların toplamını çıkarırsak yine aynı sonuca ulaşırız. 12. Aradaki farkı bulursak arkadaşlar 7. O zaman 7 eklemek gerekir diyoruz. Cevabımız 7'dir arkadaşlar. Şimdi üçüncü problemimiz kurşun kalemin boyu 14 parmak idi diyor.
Bir süre kullandıktan sonra kalemin boyu 6 parmak kaldı. Başlangıçta 14 parmakmış. Bir süre kullanılmış ve 6 parmak uzunluğunda bir kalem kalmış. Parmak biliyorsunuz standart olmayan uzunluk ölçü birimlerinin bir tanesiydi. Parmağın genişliğini ifade ederdi. Arkadaşlar başlangıç haline kalemin hiç kullanılmadığı halinin uzunluğunun kalan halinin uzunluğuna farkı arkadaşlar, ikisi arasındaki fark bize kullanılan miktarı verir. Biz 14'ten 6'yı çıkarırsak kalan 8'dir arkadaşlar. 8 parmak kullanılmıştır. Cevabımız bu şekilde 8 parmak kullanıldı şeklinde olmalıdır. Evet, gelelim dördüncü sorumuza. Zaman sorusu, zaman problemi. 9'da uyanmış, saat 9'da uyanmış. 2 saat sonra parka gitmiş. Arkadaşlar bakın 9 başlangıç zamanımız. 2 aradan geçen süre. Geçen süre bize ne soruyor? Ulaşılan zaman. Geçen süreden sonra zaman ne olur bunu soruyor arkadaşlar. Biz başlangıç zamanına geçen süreyi eklersek parka gitmiş olduğu saati buluruz. 9'da 2'yi toplarsak arkadaşlar saat 11'de gitmiş olduğunu bulabiliriz. Biz parka ulaştığı saati bu şekilde bulabiliriz. Arkadaşlar iki basamaklı en küçük sayı 4'ten kaç fazladır diye soruyor sorumuzda. Şimdi iki basamak, biz basamağı şöyle ifade etmiştik. Sayıları yazarken rakamlar kullanıyordu. Sayıları yazarken rakamın nerede yazıldığı bize basamağı ifade ediyordu. Yani rakamın yazıldığı yer basamağı ifade ediyordu. Arkadaşlar biz sayıları yazarken en sağ taraftaki yazdığımız rakamın bulunduğu basamak birler basamağı idi. Birler basamağın hemen sol tarafında yazdığımız basamak ise onlar basamağı idi. Şimdi arkadaşlar iki basamaklı sayı dediğimiz iki rakam ile yazılabilen sayılardı. İki basamak ile yazılabilecek en küçük sayımız 10'dur. İsterseniz deneyin sizler. İki rakam ile yazabileceğimiz en küçük sayı 10'dur. Eğer sıfır rakamını onlar basamağına yazarsanız arkadaşlar sol taraftaki yani büyük basamaklardaki sıfır rakamının bir etkisi, bir ifadesi yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla Bu sayılar iki rakamla yazılmış, yani 0 ve 1 şeklinde yazılmış olsa dahi 1 diye okunur ya da 0 0 1 0 şeklinde yazılmış olsa yine sayı 10 diye okunur. Sıfırın basamaklardaki herhangi bir değeri yoktur. Yokluğu ifade eder. Dolayısıyla iki rakam ile yazabileceğimiz en küçük sayı bizim 10'dur. İki basamakta en küçük sayımız 10'dur. Bize 10 ile 4 arasındaki iki rakam ile yazılabilecek iki basamaklı en küçük sayı ile 4 arasındaki fark soruluyor. Biz o zaman çıkarma işlemi yapmamız lazım. Kaç fazladır? Aradaki fark nedir? Bu soruların cevabını çıkarma işlemi yaparak buluruz. 10'dan 4'ü çıkartırsanız arkadaşlar aradaki farkı 6 olarak buluruz. Cevabımız 6 fazladır diyoruz. 6. sorumuza baktığımızda Funda'nın doğum gününde 19 arkadaşı geldi. Funda'nın doğum gününe 19 arkadaşı geldi. Bu arkadaşların cinsiyet olarak 7 tanesi erkek olduğu ifade ediliyor. Arkadaşlar erkek ve kızların toplamı 19'muş. 19 arkadaş gelmiş. Bunların 7 tanesi erkekse geri kalan aradaki farkı bulursak, çıkarma işlemi yaparsak geri kalanını kızlar olduğunu söyleyebiliriz. Kız ve erkek 19, kız erkek sayısı 19. Erkeklerin sayısı 7. Eğer siz erkeklerin sayısını 19'dan çıkarırsanız geriye kalan sadece kızların sayısını ifade eder. 19'dan geriye doğru 7 tane sayarsanız arkadaşlar bulacağımız cevap 12 olacaktır. 12 kız gelmiştir şeklinde ifade edebiliriz. Diğer sayfaya baktığımızda ikişer ritmik saymaları sadece yatay ve dikey devam ederek tabloları tamamlayalım şeklinde bir çalışmamız var. Şimdi öyle bir şey yapacağız ki arkadaşlar. İkişer 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. İkişer ritmik saymamızı biz burada kutuların yukarısına, aşağısına, sağına, soluna gelecek şekilde yan yana yazarak bu tabloları tamamlayacağız arkadaşlar. Buradaki tablo, birinci tablodan başlayalım. Birinci tabloyu yaparsak arkadaşlar devamı gelecek. Şimdi burası başlangıç noktamız. İkişer ritmik saymaya 0, 2, 4, 6, 8 diye başlıyoruz. Birinci rakamımız 2 arkadaşlar. İlk söylediğimiz sayı ikişer ritmik saymada 2'dir. Şimdi arkadaşlar şu yola doğru giderseniz, bu yola doğru giderseniz 4, 6, 8 şeklinde 6'nın buraya gelmesi lazım. 2, 4, 6, 8 şeklinde bu yola gelmesi lazım. Bu bizim istediğimiz bir yol değildir. Bu yol yanlış yoldur. Yukarıya giderseniz. Sol tarafa giderseniz arkadaşlar olur. Sol tarafa giderseniz olur. Şu tarafa. Önce buraya gelirsiniz 4. Hemen aşağıya gidersiniz 6. Hemen onun sağ tarafına gidersiniz 8. Hemen onun aşağısına gidersiniz 10, 12 şeklinde bu şekilde olabilir arkadaşlar. Bakalım bu şekilde olabilir mi? Deneyelim. Olmazsa neden olmayacağını da sizlere ifade edelim. Hemen başlıyoruz o zaman. İkişer ritmik saymamıza. 2. Kalemimiz nereye gitti? Evet, 4, 6. Yan tarafına geçeceğiz. Yan tarafa geçmezsek şu kutuyu kullanamayız. Dolayısıyla sağ tarafa geçiyoruz. 6, 6'dan sonra 8, 8'den sonra 10. Bu kutuyu kullandık. Mecbur bu tarafa gidiyoruz. Çapraz gitmiyor arkadaşlar. Yukarı aşağı sağ ve sol sadece kutular gidiyor. Ondan sonra 12 geliyor. 12'den sonra 14, 14'ten sonra yukarı gitmemiz lazım arkadaşlar. 14, 16 mecbur yukarı, mecbur yön çünkü burası kapalı. 16, 16'dan sonra sola gidebiliriz arkadaşlar. Yukarıya gidebiliriz. Biz sol tarafı tercih etmeyeceğiz. Yukarıyı tercih edeceğiz. Çünkü biz buradaki şu yukarıdaki kutuların tamamını dolaşmamız lazım arkadaşlar. Eğer oraya dolaşamazsak tekrar yazdığımız kutunun üstüne sayıyı yazamıyoruz. Dolayısıyla bu bize engel olacaktır. 16'dan sonra 18, 18'den sonra 20 arkadaşlar. 20'den hemen sağ tarafa geldiğimiz zaman 22, hemen sağ tarafa geldiğimiz zaman 24, hemen üst tarafa geldiğimiz zaman 26. Bakın bura verilmiş zaten bizlere. 26'dan sonra ne geliyor? 28 geliyor. 28'den sonra 30 geliyor. 30'dan sonra 32, 32'den sonra 34, 34'ten sonra 36. Bakın bu aşağı yöne yönlendirmedi bizi. Şimdi arkadaşlar 36'dan şu alt yöne gidersek arkadaşlar tekrar bu şekilde şu kutuyu kullanmamız mümkün olmuyor. Dolayısıyla bizim güzel bir yol belirtmemiz lazım. Sağ tarafa gideceğiz 36'dan sonra. 36'dan sonra sağ tarafa gidiyoruz. 38 aşağıya geldik. 40 mecburi yön. Sağ tarafa gidemeyiz. Kutuya yazmıştık zaten. Şimdi sol tarafa gitmemiz lazım. Çünkü eğer 40'tan aşağıya doğru gidersek arkadaşlar şu kutuya tekrar dönemeyiz. Dolayısıyla sol tarafa gitmemiz lazım. O kutuyu değerlendirmemiz lazım. 42 mecburi yön aşağıya 44. Daha sonra arkadaşlar mecburi yön burası 46. Son olarak 48 yazılı zaten arkadaşlar. Sonuç olarak da 48'den sonraki sayımız son ritmik sayımımız 50'ye ulaştık. Bu şekilde olabilir arkadaşlar bu sayıların tablonun dolduruluşu. Felsefesi bu. Tabloyu oluşturmanın felsefesi bu. Şimdi bu tarafta başlangıç noktamız burası. İkişer ritmik sayma yazıyor. Son burası olacak. Şimdi biz buradan 10'a ulaşmamız lazım. 2'den 10'a ulaştıracak yollar şu şekilde olabilir arkadaşlar.
2, 4, 6, 8, 10 diye şu şekilde olabilir arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10 diye. Biz şimdi yukarıki yolu seçmiyoruz. Neden? Çünkü biz ondan sonra 22'ye gitmemiz lazım. Eğer bu yolu şey yaparsanız, kullanırsanız, sol taraftaki yolu kullanırsanız 2, 4, 6, 8, 10 şeklinde sol taraftaki yolu kullanırsanız tekrar geriye 22'ye çıkışınız olmayacak. Kapatmış olursunuz. O zaman biz 10'a ulaşmak için hangi yolu tercih edeceğiz arkadaşlar? Alt taraftan giden yolu, yani 2'nin altındaki kutuya 4 yazarak ilerlememiz gereken yolu kullanacağız. Hemen ilerleyelim. 4, 6, 8, 10'a ulaştık. 10'dan 22'ye gideceğiz bir sonraki sayı arkadaşlar. 10, 12 tarafa gittik 14, yukarıya gittik 16, sol tarafa gittik 18, yukarıya gittik 20, yukarıya gittik 22, ulaştık arkadaşlar. 22'den sonra 24'e geliyoruz. Aşağı gelmiş 26, 26'dan sonra 28, sağ tarafa gidiyoruz. Yukarı gittik 30, sağ tarafa gittik 32, sağ tarafa gittik 34. Ondan sonra aşağı mecburiyen 36, sol tarafa gittik 38, aşağıya gittik 40, sağ tarafa gittik 42, alt tarafa gittik 44, sol tarafa gittik 46, alt tarafa gittik 48, sağ tarafa gittik 50'ye ulaştık. Bu da bu şekilde doldurulması gerekiyor arkadaşlar bu tablonun da. Burası da arkadaşlar gene aynı felsefeyle oluşturacak. Bakın 2, 4, 6, 8, 10'a ulaşmamız lazım arkadaşlar. Ulaşalım öyleyse. 2'den sonra 4, 6, 8, 10, 10'a ulaştık. 10'dan nereye ulaşacağız arkadaşlar? Bir sonraki küçük sayı 22. 22'ye nasıl ulaşabiliriz? 12, 14, 16, 18, 20 şeklinde ulaşırsak 22'ye ulaşacağız arkadaşlar. O zaman sağ solu gideceğiz. Ondan sonra 12, 12'den sonra 14, 14'ten yukarıya çıkıyoruz. Buraları kullanmamamız gerekiyor. Çünkü bu tarafa gelirsek arkadaşlar şu yoldan 22'ye ulaşamayız. Bu yoldan ulaşırsak da arkadaşlar bizi çıkmaz bir sokak karşılar. Dolayısıyla yukarı gitmemiz lazım. 16, sol tarafa gidiyoruz 18, yukarıya gidiyoruz 20, sağ tarafa gittik 22, üst tarafa kendi gitmiş 24. Sol tarafa gideceğiz arkadaşlar. Bu kutuyu tekrar kullanamayız çünkü sağ tarafa gidersek. 24'ten sonra 26, 26 yukarıya gidiyoruz 28, sağ taraf mecburi yön 30, 30'dan sonra 34'e ulaşmamız lazım arkadaşlar. Sağ tarafa gideceğiz mecburiyen 32'ye. 32'den sağ tarafa kendisi söylemiş bize 34 burasıdır diye. Sonra alt tarafa gideceğiz arkadaşlar.
34'ten sonra 36 gelir. Sol tarafa gidiyoruz. 38, alt tarafa mecburi yön 40. 40'tan sağ tarafa mecburi yön 42. Alt tarafa gidiyoruz 44. Alt tarafa mecburi yön 46. Yine sol tarafa gidiyoruz 48. Üst tarafa kendi gitmiş 50 şeklinde bu tablomuzu da ikişer ritmik sayma şeklinde doldurduk. Sonuncu tablomuz arkadaşlar. Burada da yine ne yapıyoruz? 10'a ulaşıyoruz. Aşağıya 2, 4, 6, 8 şeklinde 2, 4, 6, 8, 10. 10'a ulaştıktan sonra arkadaşlar yeni yolumuz 16 yolu. Çünkü buradaki sayılardan en küçük olanı 16. Biz 16'ya doğru ulaşırsak şöyle yapacağız. 10, 12 burası olur arkadaşlar. 14 burası olursa direkt 16'ya ulaştırıyor. 16'dan sonra arkadaşlar bizim 30'a ulaşmamız lazım. 30'a ulaşmamız için de hemen bu şekilde kısa bir yolla 30'a ulaşamayız. Bizim yolumuzu biraz uzatmamız lazım. Hemen uzatalım bakalım karşımıza neler çıkacak. 16'dan sonra biliyorsunuz 18 geliyor. Ritmik saymada 18'den sonra 20. Sonra 22, 24, 26, 28, 30 oluyor arkadaşlar. Direkt aşağı ineceğiz. 22, 24, 26, 28, 30. 30'dan sonra 40'a ulaşacağız arkadaşlar. Şimdi sağlı sollu gidersek bizim tekrardan bu kutulara geri dönme ihtimalimiz olmadığı için yukarıya gidersek eğer şu kutu boş kalacak. 30'dan sonra burası zorunlu yol. 32. Ya sağa gidebiliriz ya yukarıya gidebiliriz. Sağa gidersek arkadaşlar 34, 36, 38, 40 olur. Yukarıya gidersek arkadaşlar şu kutuya dönmemiz için sağ tarafa gelip aşağıya dönmemiz lazım. Aşağıya dönersek de yolu bitirmiş oluruz. Buradaki kutular boş kalmış olur. Dolayısıyla bizler yolculuğumuzdaki yolumuzu sağ tarafa giderek yapmamız gerek, devam etmemiz gerekiyor. Yukarıyı tercih edersek yolculuğumuz yarıda kalır diyoruz. Hemen sağ tarafa gidelim. Sağ sollu. Sağ tarafa gittik 34, üst tarafa gittik 36, sol tarafa gitmemiz lazım bu kutuyu tekrar kullanmamız için 38. Sağ yukarıya gitmiş arkadaşlar 40, sağ tarafı kullanıyoruz 42, üst tarafı kullanıyoruz 44, sol tarafa kullanıyoruz 46, üst tarafa kullanıyoruz 48, sağ tarafa gitmiş 50. Bu da bu şekilde arkadaşlar oldu yolculuğumuz.
Tablolarımız bu şekilde doldururuz. Umarım anlamışsınızdır bu tabloların felsefesini. Sayılar birbiri yanında olacak, yan yana olacak. Şimdi problemler var arkadaşlar. Problemleri hızlıca çözelim. Merve 9 yaşındadır. Ablasıyla Merve arasındaki yaş farkı 6'ymış. Ablasının kaç yaşında olduğunu soruyor sorumuz. Şimdi arkadaşlar Merve 9 yaşındadır. Ablası Merve'den 9 yaş büyükse aradaki fark ile Merve'nin yaşını toplarsak arkadaşlar biz ablasının yaşını bulmuş oluruz. Ablasının yaşı 15'tir diyoruz. Merve'nin ablası 15 yaşındadır. Kümesimizde 20 tane hayvan vardır diyor. Bunların 6 tanesi tavuk, kalanı civcivdir diyor. Kümeste kaç tane civciv vardır diye sormuş arkadaşlar. Biz civcivlerin sayısını bulacak olursak ne yapmamız gerekiyor burada? Toplam hayvan sayısı 20'ymiş arkadaşlar. Biz eğer tavukların sayısını çıkartırsak buradaki 20 hayvan sayısı hem civciv hem de tavuğun sayısının bir arada olduğu miktar. Hayvan sayısı dediği zaman civcivler ve tavuklar var. Burada 6 tane tavuk varmış. Tavukların sayısı 6. Biz tavukların sayısını arkadaşlar toplam hayvan sayısından çıkartırsak ikisi arasındaki fark bize civcivlerin sayısını verecektir. 20'den geriye 6 tane sayarsanız bulacağınız sonuç arkadaşlar 14'tür. 14 tane civciv vardır diyebiliyoruz. Bu problemimizin cevabı da 14 olacak. Birler basamağı 7, onlar basamağı 1 olan sayının diyor. Arkadaşlar şimdi sayılar basamak dediğimiz sayıları yazarken rakamları yazmış olduğumuz yerlere basamak adını veriyoruz. En sağ tarafta yazdığımız basamak birler basamağıydı. Onun hemen sol tarafındaki yazdığımız basamak onlar basamağıydı. Onlar basamağındaki onluklar arkadaşlar onlukların sayısı onlar basamağına yazılıyor. Birler basamağındaki miktar da birliklere yazılıyor. Basamağında 7, onlar basamağında bir onluk olan sayının, bir olan sayının arkadaşlar 17 olduğunu gördük. Şimdi bunun 3 fazlasının kaç olduğu soruluyor. Fazlayı bulmak için arkadaşlar toplama işlemi yaparız. 17 ile 3'ü toplamamız gerekiyor. Bulacağımız sonuç da 20'dir arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada verilmeyen toplam söz konusu dedik.
Biz 6 var olan başlangıçta oyuncak sayısıydı. Kaç tane daha eklerse, kaç tane daha alırsa 17 tane bebeği olur diye soruyor sorumuz. Şimdi biz burada kaç tane eklememiz gerektiğini bulacağız. İsterseniz 6'dan 17'ye kadar sayarsınız. Kaç tane saydığınızı ifade edersiniz. Bunun bir çözümü budur. Bunun kolay yolda toplanan sayı arkadaşlar, toplanan sayı toplamdan çıkarılırsa toplam sayımız 17 idi. Toplananların toplamı da 6 idi. Biz bu toplam sayıdan toplam sayıyı çıkarırsak arkadaşlar bulduğumuz sonuçta aradaki fark da arkadaşlar verilmeyen toplanan sayıyı bize ifade eder. 11 tane bebek alması gerekir cevabımız. Bir diğer sorumuz, 5. sorumuz, 6'nın bir fazlası olan sayı ile 6'nın bir fazlası olan sayı arkadaşlar 7'dir. 6'nın bir fazlası olan sayı ritmik bir tane ileri sayacaksınız 7. İle 6'nın toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. O zaman 6'nın bir fazlası olan sayı ile 6'yı topluyoruz. Cevabımız 13 olacak arkadaşlar, 13'tür. Evet, bu sayfadaki son sorumuz arkadaşlar kolay bir soru. 18 tane bilyenin 4 tanesi kayboldu. Kaybolduğu zaman bilyelerin sayısı azalır. Azaldığı zaman arkadaşlar çıkarma işlemi yaparız. Bu çıkarma işlemi niye yapıyoruz? 18 bilyenin arkadaşlar 4 tanesi eksilirse, kaybolursa kaç bilye kalır onu bulmak için. 14 bilye kalır arkadaşlar. 18'den geriye doğru 4 tane saydık. 17, 16, 15, 14 şeklinde. 14 bilye kalır. Arkadaşlar bize ne soruyor? Kalan bilyeler 4'ten kaç fazladır şeklinde soruyor. Kalan bilyeler 14 tane arkadaşlar. 14 4'ten kaç fazladır diyor. 14 ile 4 arasındaki farkı soruyor aslında bize. Farkı bulmak için çıkarma işlemi yaparız. Kaç fazla olduğunu, ne kadar büyük olduğunu, ne kadar azdır bunu bulmak için arkadaşlar çıkarma işlemini yaparız. Yani aradaki farkı bulmak için çıkarma işlemi yapıyoruz. 14'ten 4'ü çıkarırsak arkadaşlar bulacağımız sonuç 10'dur. Evet, 10 fazladır diyebiliriz. Kalan bilyelerin sayısı 10 fazladır.